Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün sizlerle Türkiye İş Bankası koleksiyonunda yer alan bir kartpostaldan ilham alarak pastel boya ile deniz manzarası yapacağız. Bu kart kartpostalı incelediğimizde kayalıklar üzerinde İş Bankası kumbarasını görüyoruz. Kumbaranın parlaklığı ay ışığı gibi deniz üzerine yansımış. İskelenin de bulunduğu bu resimde çocuklar yüzerek kayalıklara ulaşıyor. Gökyüzünde bembeyaz bulutlar da görüyoruz. Resmin sağ tarafında ufukta küçük bir yelkenli gözümüze çarpıyor. Kayalıklara ulaşıp orada dinlenme fırsatı bulabilen çocuklara kumbara güvenli bir yer sağlıyor gibi öyle değil mi? Biz de bu resimde saydıklarımızdan ilham alarak kendi deniz manzaramızı yapabiliriz. Hadi önce malzemeleri sayalım. Resim defteriniz veya çizim kağıdı, daha kolay çalışabilmek için A3 gibi büyük boyutta kağıtlar tercih edebilirsiniz. Pasta boyanız, sevdiğiniz diğer renkler, çizim kalemi, silgi, Evde bulabileceğiniz tatlı kaşığı, çatal veya madeni para. Önce resmimizde yer alacak olan ufuk çizgisinin düz olabilmesi için kağıdın üst tarafından başlayarak ile ölçü alalım. Ölçtüğümüz bu üç çizgiyi birleştirelim. Güneşi daire şeklinde ufuk çizgisine yakın yerleştirelim. Çünkü bu resimde gün batımı resmedeceğiz. Bulutları belli belirsiz istediğiniz yere istediğiniz şekillerde çizebilirsiniz. Solda ufuk çizgisinin biraz altında büyük bir kayalık yapalım. Şekillerinin çok mükemmel olmasına gerek yok. Sağ tarafa da bir yelkenli çizelim. Yelkenlerini sağda ve solda üçgen şekillerle yapıyoruz. Basit dikdörtgen çizerek gövdesini tamamlıyoruz. Sağda ufak kayalıklar yapıyoruz. Bu kayalıklardan istediğiniz kadar istediğiniz yere yapabilirsiniz. Resmin sağ alt köşesini iskele çizelim mi? Kenarlarını birbirine paralel çizgilerden oluşturabiliriz. İskele'nin odun direklerini dikdörtgenlerden oluşturalım. Bunları yaparken kendinize yardımcı olacak çizgiler çizebilirsiniz. Böylece boylarının hizalarını daha doğru yapmış oluruz. İskelede oturan bir çocuk çizelim. Baş kısmını basitçe daire çizerek, kollarını ve gövdesini dikdörtgen formundan yararlanarak yapabiliriz. Kıyıdan kayalıklara doğru yüzen başka bir çocuk yapalım. Başını yine basitçe daireden çizelim ve su yüzünde sadece omuzları ve başı gözüksün. Başka bir çocuk ise kayalıklara ulaşmış ve tırmanıyor. Yine daire ve dikdörtgen formlarından yararlanarak basitçe çizim yapalım. Uzakta ve yan şekilde durduğu için yüzü belli değil. Son çocuğumuz da kayalıklara ulaşmış ve oturuyor. Başını daireden, gövde, kol ve bacaklarını da dikdörtgenler yardımıyla benimle beraber çizebilirsiniz öndeki yelkenliğe göre daha uzakta olan küçük ikinci bir yelkenli yapabiliriz. Çizdiğimiz objelerin denizde yansımalarını da eklemeyi unutmayalım. Tıpkı koleksiyon resmimizdeki yansımalar gibi. Çizimimiz bitince kalem izlerinin çok belli olmaması için hafif çizilelim. Güneşin etrafını sarıya boyayarak boyama işlemine başlayalım. Daha parlak görünmesi için güneşin orta kısmını beyaz boşluk bırakabiliriz. Hiç gün batımını izlediniz mi arkadaşlar? güneş batarken gökyüzü ve bulutların hangi renklerde olabileceğini fark ettiniz mi? Kimi zaman sarı, kimi zaman pembe, kırmızı, turuncu hatta mor renkte bile görebilirsiniz. Siz de gün batımını inceleyerek oluşan renkleri resminizde kullanabilirsiniz. Gökyüzünde güneşin uzak kaldığı üst bölgeleri maviye boyayabiliriz. Daha üst kısımlarda daha koyu renklere geçebilirsiniz. Kaynaştırma işlemlerini benzer renkler arasında yapmaya özen gösterin. Diğer türlü kirli renkler ortaya çıkabilir. Ben bulutları turuncu ve sarının tonlarıyla yaptım. Siz istediğiniz diğer renklerle yapabilirsiniz. Kullandığınız renklerin koyu tonlarını bulutların altına Açık tonlarını ise bulutların üst tarafına, güneşe yakın yerlerde de kullanabilirsiniz. Denizi boyarken yansımalardan yola çıkarak gökyüzünde sarı olan yerleri denizde de sarıya boyayalım. Pembe, krem rengi, turuncu gibi gökyüzünde kullandığımız renkleri simetrik olarak denizde de ışık olarak boyayabiliriz. Boşluklu olarak boyadığımız bu bölgelerde geriye kalan yerlere ışık yansımadığı için denizin kendi rengiyle devam edebiliriz. sarının tonlarını açık sarı tonlarıyla, mavinin tonlarını yine açık mavi ile kaynaştırabiliriz. Yer yer beyaz boyayla da kaynaştırma işlemi yapabiliriz. Fakat beyaz boyayla kaynaştırma yaparken zeminde kullandığınız rengin açılacağını unutmayın. Kayalıkları boyarken üst kısımları turuncu ile çizebiliriz. Çünkü güneş ışığı üst kısımlara yansıyacaktır. Zemin olarak gri renge boyayalım. boyarken çocukların yeri ve çizgilerinin belli olması için çocukları da bir yandan boyayabilirsiniz. Çocukların saç rengi ve ten rengini istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Kahverengi veya siyahla boyadığımız yerleri netleştirebiliriz. Siyah alarak kayalıkları boyamaya başlayalım. Siz dilerseniz farklı renkte kayalıklar da yapabilirsiniz. Önemli olan güneş arkada kaldığı için bize bakan yüzeylerin gölge yani koyu olması. Bu yüzden kayalıkların bize bakan ve alt taraftaki bölgelerini daha koyuya boyuyoruz. Yine yer kendimizi istediğimiz renklerde boyayabiliriz. Denizdeki yansımasını boyamayı da unutmayalım. Gövdesinin bitim yerini denizdeki yansımasıyla ayırmak için mavi boyayla dalga şeklinde çizgi çizelim. Yine ara ara mavinin tonlarıyla denizin geri kalan kısmını boyuyoruz. Kayalıkların gölgelerinin yansıdığı kısımları daha koyu renklerde boyayalım. Çünkü buralar gölgede kalıyor. Bazı yerlerde yeşile yakın mavi kullanabiliriz. Siz de denizi boyarken farklı tonlarda renkler kullanabilirsiniz. Boyarken çocukların çizimlerine de dikkat ederek boyayalım. İskelede ben kahverenginin tonlarını kullanıyorum. Siz hangi tonlarda boyamak isterseniz onları seçebilirsiniz. İskeledeki odunların güneş görmeyen yerlerini daha koyu tonda boyayalım. İskelede oturan çocuğun gölgesi de arkasına düşmüş. Koyu kahverengi ile belli belirsiz bir gölge yapabiliriz. İskeleye tahta görüntüsü verirken zeminine çizgiler çizebiliriz. İskelenin alt kısmındaki denizi koyu mavilerle veya siyahla koyulaştırabiliriz. Mavinin tonlarıyla boyamalar yapıp hareketli bir deniz görüntüsü elde edebiliriz. Kayalıkların denizdeki yansıması için kayalıkların denizdeki simetrisiyle orantılı olarak siyah boyamalar yapabiliriz. Siyah ile netleştirmek istediğiniz yerleri çizebilirsiniz. Örneğin oturan çocuğun gövdesinin etrafını belirlemek, sırtındaki çizgiyi belli etmek gibi. Son olarak tatlı kaşığının veya çatalın arkasıyla kayalıklara dokular veriyoruz. Bu şekilde kayalıkların düzensiz görüntüsünü de elde edebiliriz. Yine bu teknikle madeni para kullanarak denizde dalgalı, suyun hareketini belli eden işlemler yapabiliriz. Yüzen kızın etrafında, denizde duran odun parçasında, kayalığa tırmanan çocuğun etrafında suyun hareketlerini görüyoruz. Kayalıkların denizle birleştiği yerlerde bu tekniği uygulayabilirsiniz. Pastel boya ile yaptığımız deniz manzarası resmimiz bitti. Umarım bu resmi yaparken keyif almışsınızdır. Yaptığınız resimleri iş sanat etiketini kullanarak bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.